Herkese salam arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz kimi Atomik Alışkanlıklar kitabının tanıtımı edeceğim. Sonralarda ise devamlı okumaya başlarız. İlk önce belə kitabdır. Deməli 340 səhifəsi var. Kötü alışkanlıklardan kurtulup iyi alışkanlıklar edinmek için kolay ve etkisi kanıtlanmış bir yöntem. James Clear. Kalıcı sonuçların sırrını keşfedin. Atomik alışkanlıklar size alışkanlıklarınızdan zarar değil, fayda göreceğiniz şekilde hayatınızı yeniden tasarlamayı öğretecek. Son derece pratik ve faydalı bir kitap. James Clear, daha az şeye odaklanıp daha fazla başarı elde etmemiz için bize alışkanlık yaratma konusundaki temel bilgilerin özünü sunuyor. Mark Manson. James Clear, alışkanlıklar sanatında ustalaşmak ve alışkanlıklar bilimini anlamak için yıllarını verdi. Bu etkileyici ve pratik kitap, kötü alışkanlıklarınızı bırakıp iyi alışkanlıklar edinmeniz için ihtiyacınız olan rehber. Adam Grant. Atomik Alışkanlıklar'da James Clear bize motivasyon eksikliğinin üstesinden nasıl geleceğimizi, ortamımızı başarıyı artıracak şekilde nasıl düzenleyeceğimizi ve nasıl yeni ve daha iyi alışkanlıklar edineceğimizi öğretiyor. Glamour.com. Atomik Alışkanlıklar kötü bir veya bir düzeni alışkanlığından ne yapsa kurtulamadığı için kendini suçlu hisseden ve sağlık, zindelik, finansal özgürlük, iyi ilişkiler ve iyi bir yaşam hedefine ulaşmak isteyen herkes için müthiş bir kitap. Medium.com. Harikulade, harikulade. Demək, harikulade. Organizasyonel psikoloji alanında doktoramı tamamlamak üzereyim ve James Clear pek çok şeyi psikoloji ve nörobilim dahilinde açıklığa kavuşturarak harika bir iş çıkarmış. Okuduğunuza kesinlikle değiyor. Benjamin Hart in Comes. Atomik alışkanlıklar rutinleri nasıl kıracağınızı adım adım anlatan bir kılavuz. İlham verici gerçek hikayeler de içeriyor. Atomik sözün mənasını deyir. 1. Bir şeyden sonra derece az miktarda olan daha büyük sistemin en küçük birimidir. Çok büyük bir enerji ve güç kaynağıdır. Alışkanlıklar ise düzenli olarak tekrarlanan bir rutin ya da uygulama. Belli bir duruma otomatik bir tepkidir. Evet dostlar, gelen videoda da etraflı şekilde bilgilendireceğiz özümüzü ve okumaya başlayacağız. Sağ olun dostlar. Gelen görüşene dek kendinize iyi bakın.